Ayşe Tolga İyi Yaşam YouTube kanalından hepinize merhaba. Herkes için spor, her yerde spor biliyorsunuz sloganımız ve Türkiye'nin en iyi spor hocalarını ayağınıza YouTube kanalından size getirmekte benim görevim. Yanımda Türkiye'nin gerçekten fitness alanındaki en uzman ve en bilgili hocalarından bir tanesi olan Orçun Yıldız var. Orçun Hocam bize bugün bakalım hangi bölgeyi çalıştıracak?
Bugün sizlere core bölgesini çalıştırıyoruz.
Core bölgesi, core bölgesi. Herkes bir core bölgesi diyor ama hocam bu core bölgesi de ne ola ki acaba?
Core bölgesi vücudumuzun dengeleyen en önemli kısımlardan oluşmakta. Bunlar nelerdir? Bel, kalça ve karın bölgesi.
Bel, kalça ve karın derken aslında bizim hayatiyetimizi taşıyan pek çok sağlık probleminin de e, temeli değil mi bu bölgelerin zayıf olması aslında?
Aynı şekilde insanların postürel olarak daha kuvvetli olması için bu denge merkezlerini çok iyi çalıştırmaları gerekiyor. Daha dik bir duruş, daha sağlıklı bir vücut sadece sizin elinizde.
Şimdi sizin e, core bölgenizi çalışacağımız, yani karın, bel ve kalça bölgesini çalışacağınız hocamızın egzersizleriyle hareketleri nasıl yapacağınız detaylı olarak videoların altındaki metin bölümünde var. Hadi bakalım beraber izleyelim şimdi.